Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, AGROSHOW Eurasia Fuarı'nda TARMAKBİR Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Şenol Önal'la birlikteyiz. Merhabalar Şenol Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle iyi fuarlar diliyorum sizlere. Türkiye'nin ilk B2B tarım görüşmelerinin bulunduğu fuarı olma özelliğine sahip fuarımız. Sizler de bu fuarın destekleyicisisiniz. Neler söylemek istersiniz fuarımızla ilgili?
Öncelikle bu fuarın sektörümüz, sanayicilerimiz, katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz için hayırlı bereketli olmasını diliyorum. Dilerim güzel iş bağlantıları olur. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bu bir ihracat fuarı, B2B fuarı. Bu alanda ilk defa yapılıyor olma özelliğini taşıyor. Tabii Anadolu'daki şehirlerimizde Konya başta olmak üzere Bursa'da, İzmir'de çeşitli tarım fuarlarımız var. Dünya ile ulaşımın en kolay olduğu ilimiz İstanbul olduğu için bizim de sektörümüzün ihtiyaç duyduğu bir uluslararası B2B ve uluslararası tarım makineleri fuarı burada gerçekleştiriyoruz. Burada birincisini yaptık. Ziyaretçiler ve katılımcılar gayet memnun. Gelecek yıllarda bu fuarın ben ciddi bir ivme kazanıp büyüyeceğini düşünmekteyim.
Tamamen profesyonel ziyaretçilerin ziyaret edebildiği bir fuarda aynı zamanda. Umuyoruz ki başarılı işbirlikleriyle de sonuçlanıyor olacak. Peki fuarın ülke ekonomisine katkıları neler olacak?
Şimdi ihracat ülkemiz için özellikle önemli bir girdi, öyle söyleyelim. Cari dış ticaret açığımıza da katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Biz tarım makinesi sektörü olarak ülkemizin ihracatına önemli katkılarımız var. Ben ihracat rakamlarını sizinle şöyle paylaşayım. Bundan 20 yıl önce sektörümüz yaklaşık 60 milyon dolar bir ihracatı vardı ve önemli de bir dış ticaret açığı veriyordu. 2021 yılını yaklaşık 1,5 milyar dolarlık bir ihracatla kapattık. 600 milyon doları bulan da bir dış ticaret fazlası vermeye başladı. İhracat artış hızımız da iyi. Dünya tarım makineleri ihracatında 31. sıradan 15. sıraya yükseldik. Aldığımız payda binde 3'ten %1.7'ye yükselmiştir. Fakat biz bunu da yeterli görmüyoruz. Kendimize ilk hedef olarak dünya tarım makineleri ihracatının ilk onun içerisine girmeyi hedefledik. Bununla ilgili çeşitli adımlar attık, atmaya da devam edeceğiz. Attığımız adımlardan bir tanesi de böyle bir fuarın oluşmasıdır. Bunu tabii çeşitli argümanlarla, çeşitli etkinliklerle geliştireceğimizi düşünüyorum. Böylelikle sektöre ve ülke ihracatına olumlu katkılar bekliyoruz.
Sizler gibi değerli sektör temsilcilerinin çalışmalarının katkısı oldukça büyük. Hiç şüphesiz ki bu olumlu büyüme ivmesinin yakalanmasında TARMAKBİR olarak da başarılı çalışmalara imza atıyoruz. Ben bunlarla alakalı olarak da sizlerden biraz bilgi almak istiyorum.
Tabii güncel bir konu. Geçtiğimiz hafta Rekama toplantısında dönemin başkanlığına seçildik. Şimdi bu nedir? Bunu anlatalım. Rekama, Birleşmiş Milletler'in altındaki oluşumların bir parçasıdır. Açılımı Asya ve Pasifik Ülkeleri Tarım Makineleri Konseyi'dir. Buradaki o bölgede yer alan ülkelerin tarım makineyle ilgili birliklerin, derneklerin içerisinde barındıran bir oluşumdur. İsmi Rekama diyoruz. Bunun dönem başkanlığını Türkiye'ye getirdik. Peki bu ne yapacak?
Bu özellikle Birleşmiş Milletler de bunu çok önemsiyor. Sürdürülebilir tarım için. Tarım makineleri de bir tarımın alt girdisi olduğu için sürdürülebilir tarımda küçük aile işletmelerinden başlayarak bunun devamı için tarım makinelerinin bu şekilde adapte edilmesi öngörülmektedir. Bununla ilgili eğitim çalışmaları, fabrika gezileri, çiftlik gezileri, bilgi paylaşımı, seminerler, aklınıza ne gelirse çeşitli toplantılar, etkinliklerle bu paylaşımlar yapılacaktır. Bu gururu biz ülkemiz adına aldık. Bunun gururunu taşıyoruz. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca TARMAKBİR olarak biz Avrupa Tarım Makineleri Birliği olan SEMA'nın üyesiyiz. Ayrıca AgroEvolution Dünya Tarım Makineleri Küresel İttifakı'nın da üyesiyiz. 2016-2017 yılında da bu AgroEvolution'un dönem başkanlığını da Türkiye olarak TARMAKBİR olarak biz üstlenmiştik. Bunun anlamı şu: Avrupa, Dünya ve Asya Pasifik'te temsil ediyoruz sektörümüzü. Bu üç yerde tek temsil eden ülkemizin çatı örgütlerinden bir tanesi de TARMAKBİR'dir. Burada ben başta TARMAKBİR çalışanlarımıza, yönetim kuruluna ve değerli sanayici meslektaşlarıma teşekkür ediyorum bu katkılarından dolayı. Umarım daha güzel işlere de imza atacağız.
Tarım demek, hayat demek. Böyle önemli bir sektörde de ülkemizin bu denli başarılara imza atıyor olması sizlerin de belirtmiş olduğu gibi oldukça büyük bir gurur. Bizler de Fuar Dergi ailesi olarak öncelikle sizleri, sonrasında da sizin nezdinizde tüm çalışma arkadaşlarınızı tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ederim ben bu keyifli sohbet için. Son olarak buradan Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Fuarla ilgilenen insanların kendilerini mutlaka bir şey ilgilendirir, katılmalarını öneririm. Tarım herkesi ilgilendirir. Tabii bu onlar için uygun değil ama bu ilgilendiren tarım fuarlarını. Aynı anda burada bir kitap fuarı var örneğin. Bunları ziyaret etmelerini öneririm. Bir kültür meselesidir. Bakın fuarcılığın bizde daha da gelişmesi lazım. Ben fuarcılık olarak şey değilim ama bir katılımcıyız. Almanya'nın fuarlardan elde ettiği gelir ülkemizin turizm gelirinden daha fazla. Bunun için önemsiyorum. Ben de sizlere teşekkür ediyorum bu vesileyle. Bizlere mikrofon tuttunuz. Sizlere de başarılar diliyorum.
Sizler de başarılarınızın devamı diliyoruz. Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.